Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Ee, kusura bakmayın arkadaşlar, biraz gecikti video. Ee, uyku düzenim yine yalan oldu. Dün kaçta yattım bile hatırlamıyorum. sekizde falan yattım galiba sabah. Millet sabah uyanıyor, ben yatıyorum, evet. Tatilin kötü tarafları. Ee, çok kısa iki duyurum olacak, zamanınızı çalacağım, kusura bakmayın. Ee, biri hesabımla ilgili. E, hesabımla ilgili üç dört kişiyle konuştum hani satış konusunda. E, çok yüksek bir fiyat da vermedim. E, onlarda fiyatta sorun çıkmadı zaten. E, şeyle ilgili, e, şimdi ben bu hesaba ya en azından bir üç dört ay, e, tahmin ediyorum. üç dört ay emek vermişimdir. Hani, e, yanlış anlamazsınız, oyunu bilmeyen birisine ya hesabı emanet etmek istemem. Çünkü hani, e, oyun öyle bir şey ki iki üç hafta hani, hani oyunu bilmeyen, hani oyunu bilmeyen değil mi? Acemi birinin elinde olsa hani sıralamadan düşebilir ya da ne bileyim, e, çok fazla şey droplayamaz vesaire tarzı. Hani o tarz yani konuşmalardan o tarz arkadaşlar olduklarını yola çıkardım. Kesinlikle onlara, e, kötü bir şey demiyorum. E, ben de bu oyuna bir sene, bir buçuk sene önce başladım. Ben de o zaman, e, acemiydim. Kimse profesyonel olarak başlamıyor zaten. E, birincisi bu. Hala hesabımı satmayı düşünüyorum. Okul, okul harcı falan var. Onlar için para lazım. E, kesinlikle çok hani böyle yok dört milyar, yok beş milyar, yok bir milyar falan değil. Gayet ucuz bir şey. E, bunu geçeyim. İkinci duyurumda şey arkadaşlar. E, Facebook grubumuzda, e, saçma sapan şeyler var. Mesela, e, biri şey yazmış. E, biri şey yazmış. Itachi, Itachi'nin neydi? Susanoo'su Sasuke'ninden güçlü yazmış. Biri de şey yazmış. E, affedersiniz. E, sen kimsin orospu çocuğu, Sasuke tek atar falan demiş. Cidden çok saçma yani arkadaşlar. Niye birbirinize annesine bunun için küfür ediyorsunuz anlamıyorum. Hani ha, ha Sasuke güçlü ha Itachi güçlü, yani elinize ne geçiyor? Buna anlam veremedim. E, zaten o öyle küfür eden insanları atıyoruz. E, kendim kesinlikle küfür etmem ki bu hani küfür edecekseniz edin. Doğru bir şey değil. Hani küfür edecekseniz bir şeye sinir olduysanız edin yani. Gidip Sasuke yok Sasuke onu yener, yok bu bunu yener diye etmeyin. E, neyse etkinliklere geçelim. Rutin bakım duyurusu, ben de ilk defa bakacağım etkinliklere. Bandicam'ı açtık. Bu arada neyden çektiğimi soranlar vardı. Bandicam'dan çekiyorum. Güzel. İlk event'ımız şans makinesi. Neler çıkıyor, neler çıkıyor şuradan bakalım. Burada ödüller olması lazım ama ödüller yok. What the?
Ya normalde şey veriyor hani. Burada bir yerde hani ödüllerin çıkması lazım. Burada kazananları gösteriyor. Ama şurada bir yerde hani vereceği ödülleri göstermesi lazımdı. Burada bir yerde de yazmıyor. İlk Hokage falan, gene resim falan yok. Her simge ilgili ödül anlamına gelir. Hmm. Ee, bence baştan sağma olmuş biraz. Ee, resimler vesaire yok. Bu event'a hemen şöyle açıklamasından bakalım. Ee, hangi event alınır, hangi event alınmaz, onlarla ilgili de fikirlerimi söyleyeceğim. Güçlü sistemi beş Şubat'ta değişecekmiş dediğim gibi. Şu an Perşembe. Haftaya pazartesi değişecek. Onun da videosunu atarım. Hiç Raikage ile şey yapmadım. Yeni şeyler geliyor hep. Ee, etkinlik bir şans makinesi. Her yüz elli akçe yüklenmesinde bir kez çekiliş hakkı kazanılır. on dört gün önce bilmem ne. Ee, güzel. Ee, para yatıran arkadaşlar için güzel bir etkinlik. Para yatıracaksanız. Ee, ama ben bayağıdır para yatırmıyorum. Ki bence gereksiz yani. Artık benim için. Çünkü free to play oynamaya çalışıyorum. Hani para yatıramayan arkadaşların da ne kadar iyi bir seviyeye geleceğini göstermeye çalışıyorum. Sadece aylık paket alıyorum yirmi lira. Onu da siz alabilirsiniz yani. Çok e, yüksek bir fiyat değil. Bir günlük harçlığınız falan. İlk Hokage parçası veriyor. Mifune veriyor. Mifune çok gelirse iyi olur ama çok geleceğini sanmıyorum. E, bu ne olabilir? Hani akçe yükleyeceğim. İşte akçe yüklemeyi kafaya koydum derseniz. Mesela, e, on bin akçe yüklediniz diyelim. Şöyle on bin akçe diyelim. bin yazmışım pardon. on bin akçe yüklediniz. Böyle yüz elli altmış altı tane çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. Gayet iyi yani. İlk Hokage'yi çıkarabilirsiniz. Bedavadan Hashiramanız olur. Güzel bence. Her yüz elli akçede o zaten şey, e, süreli puan marketi. Hemen bakalım. E, Sennin Naruto geliyor demiştim. Sennin Naruto'ya bu kadar hani yatırım yapmanıza gerek yok. Zaten şeye gelecek. Ama bu yine akçe olarak gelmiş. Fakat bu şey olarak da gelecek. Normal. E, bir event vardı. Şöyle şurada, şurada şöyle şeyler dönüyor. Senin Naruto mağarası falan tarzı bir eventtı. E, görev karargahı gelmiş. Benim en, e, free to play oyuncularım ve benim en sevdiğim eventlardan bir tanesi, etkinliklerden bir tanesi. E, bu sefer A O veriyor. E, güzel. Ben belki alırım.
Niye alırım? Çünkü A O'yu dört yapabilirim yani. A O'yu kullanıyorum. A O güzel bir ninja. Sannin'de almadıysanız daha güzel tabii. İlk onda çıkıyor direkt. E, seksen parça gerekiyor. seksen parça gayet, e, alabilirim. Hemen şuradan hesaplayayım. Ki zaten günlük puanlar da var. Ama ben ilk tabii, e, bunların alınması taraftarıyım. Arındırma, mühür kuponu ya da Kuchiyose kuponu. Ama dediğim gibi A O'yu da alabilirim. Her an bir çılgınlık yapabilirim. E, bana görevler göndermişler. Mesela şuradan görev silip. E, ben bu etkinlikte en doğru yolun şey olduğunu düşünüyorum. E, bir hes-, yan hesabınız varsa yan hesabınıza girersiniz. Kendinize en kolay eventları. Mesela ben şöyle arena üçleri atıyorum direkt. Şöyle kırkları da siliyorum. Mesela direkt şuradan mesela üçleri de siliyorum. altıları da siliyorum. Bu neymiş? O altıyı silmeyin çünkü direkt tek tıkla geçebiliyoruz. Mesela bir, altı. Bu tarz burayı da umursamıyor umursamıyor otuz kırka düştük galiba. otuz birinciyim. Ama gerek yok ya zaten. Bayağı puanım var ya. Aslında takım yapsam ilk ona girerim de. otuz bir bin puan olmuş. Burada da yirmi yedi bin puan var. Bu arada puanları merak eden varsa arındırmaları alayım. üç yüz on bir oldu, güzel. Arındırma event hala gelmedi. Enteresan. Görev karargahı dediğim gibi bu şekilde silebilirsiniz. E, satın da alabiliyorsunuz. Hatta bir on tane satın alsam mı? Bir on tane satın alayım ya. Bugünlük zaten yağmayı yapmadım. Bir on tane aldım ki zaten alacaktım hani. Şu şeyler için falan. Açalım bakalım. Bir şey çıkmadı. E, orta kumaş, orta dikiş, mühür parçası, moral kuponu gayet iyi. Moral kuponu, orta arındırma. Şunu açayım. Bir level H P Magatama çıktı. Neyse devam edelim. Mühür indirim paketi. Bunu hala şey yok. Ee, ekstraları vermiyor. Rastgele bir mühür kuponu. Aa iyi, bunu eklemişler. Güzel. Hayret. Kostüm ne zaman gelecek bilmiyorum. Gizemli meyve etkinliği var. Bu da gelmemiş bir etkinlik. İlk defa geliyor. Ee, gereksiz. Gereksiz. Hmm. Akçe ile alınırsa olabilir ama kupon da gereksiz. Çünkü kupon yani günde ben üç yüz kasıyorum desek üç günümü alır. üç günde az bir zaman değil yani. O yüzden gereksiz bence bu, bu etkinlik. Yani öyle almış almış bir şey vermiyor.
Burada yine kart etkinliği var. <clears throat> Affedersiniz. E, buradan yine arındırma alırım. Klasik yani. Klasik, siz de arındırmaya yatırım yapın. Mühür alırım. Kuçuyorsa alırım. Diğerleri gereksiz. E, başka da etkinliğimiz var mı? Şuradan da bakmayı unuttuk. A O parçası güzel. A O'yu görmemiştim ben. Gizemli meyve söyledik. Kelime kartı söyledik. Mühür paketi söyledik. E, etkinlikler bu kadarmış. E, açacak bir şey var mı? Bunu nasıl kazanabiliyorduk? Okey, elit ek sahne. Bu arada şunu sonunda geliştirdim ya. Şunu. Yıllar oldu çıkmıyordu. Çıktı ama. Burada başka neler yapabilirim? Naruto'yu şey yapmayı unutuyorum hep ya. dört yapacağım. Aa, yapmışım zaten. O zaman beş yapayım. Gerek var mı ki ya? Neyse yapayım. Şöyle şeyleri de yapabilirsiniz. Mesela on yedi tane var Sasuke. Ee, on dokuz oldu. Mesela yirmi oldu. Ee, böyle yapacaksınız. İleride şuraya bir şey gelecek. Ee, bunları şeye dönüşüyorsunuz, dönüştürüyorsunuz. Size bedava Iruka falan verebiliyor. Eğer yeteri kadar parçanız varsa. O yüzden bu beşli şeyleri, e, her gün yapmaya özen gösterin. Hani bir an önce beş yapın. Oradan bedava şey toplarsınız. E, bayağı bir gizemli kitap verdi. Onları da açayım. Sonra videoyu sonlandıralım. on tane açayım. Hepsi çıktı. Güzel. Set teklifi yaptık. Gördüğünüz gibi ismimiz çıkıyor. elli verdi. Güzel, iki tane alabilirim yani on, on daha toplayıp. Dediğim gibi bu hafta, e, yarı yarıya free to play, biraz free to play ağırlıkta bu hafta eventları, etkinlikleri. E, görev, görev karargahı etkinliğini kaçırmayın. E, sürekli gelen bir etkinlik değil. Şunun için ne kadar gerekiyor onu da bir hesaplayalım. otuz beş çarpı seksen diyelim. iki bin sekiz yüz puan gerekiyor. Oo, bayağı varmış yani cidden. Yani nasıl? iki bin sekiz yüz gerekiyorsa iki bin sekiz yüz yirmi dört çarpı iki yüz mü? dört bin sekiz yüz kupon sanırım. iki bin dört yüz değildir herhalde. dört bin sekiz yüz kupon civarı lazım. Ee, A O'nuz yoksa alın demem. Zaten onunla çıkıyor buradan. Ha, geliştirebilirsiniz tabii, size kalmış. Buradan ne almanızı öneririm. Ee, Sage Naruto'nuz varsa Killer Bee alabilirsiniz. Iruka'nız yoksa Iruka. Ama ben genelde bunların ikisini alırım. Ee, Killer Bee'de Naruto ile cidden güzel oluyor. Ama bazı arkadaşlar hala bunu bilmiyor.
E, umarım e, yararlı olmuştur. E, siz de düşüncelerinizi vesaire yazabilirsiniz. E, bin şey videosu hala gelemedi. E, onunla uğraşıyoruz. Hani bankadan vesaire onay gerekiyor. Küçük bir meblağ değil. E, olunca onu da atacağız. E, ben çekmiyorum yani. Ben de o kadar para olsa zaten hesabımı satmam, okula yatırırım. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.